Hepinize merhaba arkadaşlar. Kriptonomi kanalına hoş geldiniz. Kripto eğitim serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda medyan indikatörünü sizlere anlatıyor olacağız arkadaşlar. Hemen TradingView'u açalım ve göstergeler kısmından medyan indikatörümüzü ekleyelim. Medyan indikatörü fazla bilinmeyen yeni bir indikatör arkadaşlar. Hemen bastık ve inceleme altına aldık. Ayarlar kısmından düzeltmemiz gereken birkaç şey var. Bunu ben kendim bu şekilde düzeltiyorum arkadaşlar. Üst bandı ve alt bandı kapatıyoruz. Daha sonra göstergeler kısmından ekstra olarak, tabi bu zorunluluk değil. İsteyen ekler, isteyen eklemez. Ben bunu Bollinger Bandı ile beraber kullanmayı daha iyi buluyorum arkadaşlar. Bollinger Bandındansa Bollinger Bandına gelip de ne yapıyoruz arkadaşlar? Oradan da alt değil de temel çizgiyi kaldırıyoruz. Yani ortadaki bu çizgiyi kaldırıyoruz. Bu şekilde tamam diyoruz. Şimdi bizim indikatörümüz hazır olmuş oldu arkadaşlar. Medyan indikatörü peki nasıl çalışır kısmına gelirsek, medyan indikatöründe gördüğünüz gibi ortada mor ve yeşil çizgiler var arkadaşlar. Bu çizgiler aslında bize olayı anlatıyor. Aynı zamanda bunu daha önceki videolarımızda Bollinger Bandı'nı anlatmıştık. Bollinger Bandı indikatörümüzü de lütfen o videoda kesinlikle izleyin arkadaşlar. Şimdi işin olayına gelelim. Burada arkadaşlar moru gördüğümüzde satıyoruz, yeşili gördüğümüzde alıyoruz. Özet geçmek gerekirse bu kadar basit. Şimdi hemen birkaç örnek verelim. Bakın moru gördük. Ne dedik? Moru gördük. Şuradan mordu görünce şurada sattık arkadaşlar. Sattıktan sonra büyük bir düşüş geldiğini görüyoruz. Burada yeşili gördük. Yeşilin doluluğunu gördük daha doğrusu. Daha sonrasında bura bizi aslında yanılttı bir nevi. Sonrasında tekrar moru gösterip bize yeşili ne yapmış göstermiş arkadaşlar. Yeşili gördükten sonra tekrardan bize sattırdığı yere bakarsanız tepeden bize sattırıyor. Moru gördüğümüz yerden sattırıyor. Yani yeşili gördüğümüz yerden alıp moru gördüğümüz yerden satmış olsaydık Bitcoin'de %15'lik bir kar elde etmiş olurduk arkadaşlar. Hemen birkaç örnek daha göstermeye çalışalım. Buradan yeşili görmüşüz. Yani bize ne demiş? Buradan al demiş arkadaşlar. Yeşili gördün al demiş. İçi dolu yeşilden bahsediyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi yükselmeye başlamış ve bize tam şu noktada moru gördüğümüz yerde sattırmış arkadaşlar. Buradan aldığımızı varsayarsak şurada yine %30'luk bir kar yakalamış olurduk. Şimdi bir de birazcık sat verdiği yerlere bakalım isterseniz. Böyle tepelerden güzel bir örnek bulmak istiyorum arkadaşlar açıkçası. Bakın burada mükemmel bir sat sinyali verdiğini görüyoruz. Şurada yeşil ne yapmış? Kendini mora bırakmış arkadaşlar. Hatta bunu yakınlaştırırsak şu şekilde daha net gözükecektir. Bakın burada yeşil olan çubuk kendisini mor rengine bırakmış. Yani bize buradan sat demiş arkadaşlar. Sat dedikten sonra ise tam sattığı yeri işaretledik ve bize %12'lik bir zarardan bizi ne yapmış? Kurtarmış arkadaşlar. Medyan indikatörü bu şekilde. Bollinger Bandı ile kullanmamızın sebebi ise üst çizgiyi görebilmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bollinger Bandı'na ne demiştik? Eğer Bollinger Bandı'nın üzerine taşarsa Bollinger Bandı bu mumları içeri doğru aktarma yönelimine girer. Yani bu mumlar içeri doğru gelir. Bollinger Bandı'nı bu yüzden bu indikatörle beraber kullanmayı ben seviyorum arkadaşlar. Bakın burada yeşili gördük. Yani yeşil mumdan bahsetmiyorum. Yeşil grafiğin mumdan, Heikin Ashi'den bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu çizgiden bahsediyorum ben. Şuradaki böyle üstünde kırmızı olan nokta çizgisi olan ve altındaki bu dolu yeşilden bahsediyorum. Buradan bize aldırmış ve şuralarda bize ufak bir sat sinyali vermiş mor. Yani yine burada %10'luk bir kar oranında yakalanmış. İsterseniz bir de Ethereum Tether paritesinde bakalım arkadaşlar. Ethereum dolar paritesinde yine geldik. Hemen karşımıza güzel bir grafik çıktı direkt. Yani biz ekranı açar açmaz güzel bir Ethereum'da alım fırsatı gördük. Bakın burada yeşil, yani bize al demiş arkadaşlar. Ve şurada sat demiş. Biz buradan aldık ve şuradan sattık. %12'lik Ethereum'da kar yakalamış olduk. Ethereum'da değil, isterseniz neye bakalım? Solana'ya bakabiliriz isterseniz arkadaşlar. Solana'da ne olmuş? Bakın şurada bize al sinyali vermiş. Yeşili gördük. İçi dolu yeşili gördük. Ve şuradan bize sat demiş. Buradan aldık. Buradan sattık. Ne arkadaşlar? Solana'da %30'luk güzel bir kar oranı bırakmış. Hemen Solana'da da tabi Bollinger Bandı'na da bir yandan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Bollinger Bandı daralmış. Hatta bu indikatör Bollinger Bandı'ndan önce bile bize aslında al sinyali vermiş arkadaşlar. Bollinger Bandı daralmış. Daha sonrasında yeşili görmüşüz. Yeşili gördüğümüz yerden almışız ve sat dediği yerden satmışız. %32'lik karı ne yapmışız? Cebe indirmişiz arkadaşlar. Şimdi Solana'da da bir sat sinyali isterseniz bulalım. Böyle güçlü bir sat sinyali arıyorum. Burada yoksa sat sinyali gördüğünüz gibi bayağı bir var aslında. Hatta şunu gösterelim. Çok güçlü bir sat sinyali değil. Yani çok karlı bir sat sinyali değil aslında. Bakın burada moru görmüşüz. Burada yeşili görmüşüz. Ne yapmış? Bize moru gördün sat demiş. Yani buradan satıp %12'lik bir zarardan kurtarmış bizi. Daha sonrasında yeşili görmüşüz. Bize al demiş.
Ve %18.66'lık karı cebe indirtmiş. İlk başta %12'lik zarardan korumuş. Daha sonrasında %18.66'lık karı cebe indirmemizi sağlamış arkadaşlar. Kaç gün içerisinde? Hemen bakıyorum. 17 Ağustos, 19 Ağustos arkadaşlar. Hatta 18 Ağustos bir gün içerisinde %12'lik zarardan kurtarıp %18.66'lık kâra bizi itmiş. Bakın burada yine mükemmel bir alım fırsatı bize vermiş. Bakın burada yeşili gördün al demiş. Böyle grafiği biraz çekelim. Yeşili gördük. Buradan ne yaptık? Tam şurada bize yeşili göstermiş. Gördüğünüz gibi içi dolu vaziyette. Birazcık daha çekelim. Yeşili gördün al, moru gördün sat. Mükemmel bir kar oranı bize yine yakalatmış arkadaşlar. %66.74'lük bir kar oranı burada ne olmuş? Yakalanmış arkadaşlar. Kaç gün içerisinde ona da bakalım. Aldığımız yer burası 15 Ağustos. Sattığımız yer neresi? Burası 17 Ağustos arkadaşlar. 15'te aldın, 17'de sattın. 2 günde %66'lık karı cebe indirdim. Medyan indikatörü Bollinger Bandı ile birlikte kullanıldığında gerçekten iyi bir iş yapan, bize alım ve satım fırsatlarını net bir şekilde gösteren güzel bir indikatör arkadaşlar. Bu indikatörü de mutlaka kullanın. En azından teknik analizde bir noktada dursun, köşede de olsa bir yerde kesinlikle kullanmanızı ben öneririm arkadaşlar. Tabii dediğimiz şeyler kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. İndikatörler geçmişten gelen şeyleri bizlere, yani gelecek tahmini, gelecek tahmininden kastım gelecek fiyat tahmini yapar arkadaşlar. Kesinlikle bize %100 artar veya %100 düşer şeklinde yorumlarda bulunmaz. Bunu da söylemiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.